Falling Block Color mıydı? Her neyse işte ona benzer adlı bir oyun.
Fall Guys'ta bir tane şey vardı ya.
Yine aynen Fall Guys oynayan veya izleyenler bunu bilir. Tıpkı biz de onun gibi takımlı ve individual, yani şey tekli, aynen.
Tekli ve takımlı var.
Takım güzel ya.
Aynen.
Takım oynayalım.
Bizce takım daha güzel. Bir de hareketler var şöyle.
Evet, ben mavi takımdanım.
Ben yeşildim.
Ah, biz kazanacağız. Aa, bak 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 şunlara bak.
Nasıl?
Ya beni düşüreceksiniz. Hı, gidin.
Ah, ah.
Şöyle yavaş yavaş oynayalım biz.
Tamam. Şöyle zıplaya zıplaya.
Ben böyle buralarda kalırım.
Hadi. Ya ben kalamam ya. Benim yerlerimi hep kırdılar.
Şş, ya sen benim takımımdansın. Ne yap? Ay hayır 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 hayır. Kendim düştüm ya.
Ben de hala da pembe, aman sarıdayım. Pembe nereden çıktı?
Eyvah eyvah, beni düşürecekler. Ay, ya. Hayır hayır ya, ben yeşile kadar düştüm. Kötü oynadım ya.
Hı, hı, hı,
Bari şöyle şey yapalım da düşenler ölsün.
hı, ah, ah, ah. Ah, çok kötü durumdayım.
Ya nasıl bir karakter bu ya, zıplamıyor ya, nasıl yetişemedi? Nasıl yetişemedi ya?
Ah,
Durun izleyelim bari şunları.
ah. Hayır, öldüm. Ben de öldüm. O yüzden şimdi sana güleceğim.
Nasıl ben sana güleceğim.
Ah.
Ah, gülemiyorum.
Ya bir durun.
Durun bir.
Ha, ha, ha. Biz yendik, hadi bakayım.
Ya. Ama var ya, ben size ancak böyle gülerim yeşil takım.
Benim hareketlerimi görüyor musunuz? Şöyle bir tane de şey çekelim hareket.
O o olması gerek o hareketler.
Şimdi bir tane de tekli gösterelim.
Aynen tekli göstereyim. Hadi tekli seçin lütfen. Ne olur.
Tekli tekli ya. 4-3 oldu.
Hadi tekli gibi.
Tamam, tekli.
Tamam tekli. Ah, birisi düştü. Ölüyor.
Ha, öldü.
Nasıl becerdi onu ya?
Aha!
Ya sen git. Sen nasıl benden daha hızlı koşuyorsun?
Ha,
O ne ya?
Ah,
Gidin. Ah, ah, sizin beyaz şeylerinizde duruyorum. Ya! Düştüm.
düştün mü?
Düştüm.
Ah tamam.
Yürü git be.
Sen yürü git be.
Ben burada morda hayatta kalırım.
Ya moru yok etmişler.
Ya şuna bak ya, git. Lütfen git ya.
Moru yok etmişler ki.
Artık pembeyi de yok edeceğiz. Herkes pembe yok ediyor. Ay, öleceğim. Ah. Ah, beyaza kadar düştüm.
Ha, üçünü birden yok ettim. Bu arada ben hala daha mordayım.
Ben beyaza kadar düştüm. O yüzden şimdi sizin ölmeniz için her yeri kırıyoruz. Hadi, hadi. Güzel. Her yeri kırıyoruz. Herkes düşüyor. Aa, ben de düştüm. Gidecek yerim kalmadı.
Ben hala daha mordayım biliyor musun?
Ben ancak böyle dans ederim işte. Mutlu bir şekilde. Hem de öldüğüm halde. Şöyle ecuk gülelim. Ha ha ha. Aynen. Ha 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 diye gülüyoruz. Kim yendi?
Ah, ben mi kazandım? Ben. Bakın bana.
Sana ne bakacağız be?
Gider misiniz? Kendimi görmek istiyorum.
Ben ancak sana gülerim. Ancak sana gülerim ben.
Bana bakın bana, hareketlere bakın. Ben de halay çekerim. Halay mı bu ya bilmiyorum. Halay olması gerek.
Ben ancak böyle karnımı tutup bayılırım.
İşte bile.
Evet. Hadi.
Evet işte böyle bir oyun.
Aynen. <laughs> Böyle böyle bir oyun.
Bu arada ben level 8 olmuşum.
Ben 9'um. Şimdi team. Team daha güzel.
Aynen team. Tabii kaybettin ya.
Kaybettim. Alakası yok. Team daha güzel. Biz zaten daha önceden de hep team oynuyorduk. Ben mavilerdenim.
Ben de yeşildenim. Neden hiç aynı takımda olmuyoruz?
Güzel.
Ben de level 13 birisi var.
Bende de bilmiyorum.
Artık ben de her yeri yok edeceğim. Sizin gibi yapacağım. Her yeri yok edeceğim. Kendimle size olan bağlarımı keseceğim. Ya şu adam beni düşürmeye çalışıyor.
Her yeri yok ediyorum.
Ya ama bu kadar olmaz ya. Ya kendi takım arkadaşım beni düşürüyor. Böyle bir şey kabul edilemez.
Edilmiş bile.
Hı. Artık onu da düşürdüm. Herkesle olan bağlarımı kestim diyecektim ki bir tane adam var her yeri yok etti.
Ya ne yaptın? Ne yaptın?
Oh, ben az kalsın beyaza düşüyordum.
Ben yeşile düştüm.
Son anda yeşilde tutundum.
Hı?
Ay düşüyordum. Ya siz kazanacaksınız büyük bir ihtimalle.
Ah, ah, ah düştüm ya. Nasıl?
Ya bizden iki kişi kaldı. Bir kişi kaldı, o da benim. Bir kişi kaldı.
Bizden de bir kişi kalmış.
O ölsün ne olur.
O beyazı kırıyor. Beyazı kırıyor. Her yerini kırıyor.
Lütfen yenilme. Ah. Ya sen ölsene artık bir. Biz yenilebiliriz.
İşte budur. Şu kızı bir düşürsem. Git. Aferin.
Ha.
Hı, artık zıplayarak oynayabiliriz.
Ha. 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 Ha.
Ay düşüyordum.
Ha. Ha.
Beceremedim bir an.
Ha. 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 Demek zorunda mıyım bilmiyorum ama.
Ya bir tane birisi geldi. Ah. Hem kendisi düştü.
De.
Ben düşmedim. Ama beni de beyaza düşürdü.
Kazandım. Ben de hala mordaydım.
Ben de kazan. Ben beyazdaydım.
Ben de hala mordaydım. Şu ikinci yerdeydim. Hadi bakayım. Taş taktılar falan.
O ne ya? Değişik değişik hareketler yapıyoruz. Neden birisi ayakta? O mu bizi yönetiyor?
Hayır.
Bir an level 18 oldum sandım ya.
Nasıl dans ediyor?
Lenor Mulik. Leonor Mulik ne ya?
Sim. Adam sim yazmış.
Oh, oh, oh. Kim oynayalım? Ha, birisi arkadaşlık isteği attı.
Harbiden.
Neden boşu boşuna arkadaşlık isteği atıyorsunuz? Bu arada ben mavilerdenim.
Ben yeşillerdenim zaten, fark etmişsinizdir beni orada göremeyince. Dur şuradan. Ben tam şuradan bağımı kopartayım diyecekken bir tane mavi geldi. Ya git git. Ya Allah Allah.
Dur şuralarla şöyle yok edelim. Heh. Ya sen ne yapıyorsun?
Ben şu bağlarımı şuradan kapatayım. Git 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 kız git. Ya ne yapıyorsun?
Hadi. Ah, yetişemedim. Şöyle. Heh, güzel.
Ah.
Gidin. Hayır, hayır, hayır. Ya tutunamadım. Ay, ay.
Ah.
Ne yapacağım şaşırdım. Ya beyaza düştüm.
Ah.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya öldüm ya.
Hadi maviler kazanacak. Bir tane adam hepimizi de öldürdü.
Hadi bakayım. Ya biz.
Ama beleşe öldürdü.
Ya bizim adam daha da sarıda.
Ama düştü.
Düşmedi.
Düşmedi.
Yendik.
Bizim adam düştü.
Wow! Hadi bakayım.
Ya beleşe kazandın.
Hadi bakayım. 10 level olmuşum ben bu arada.
Beleşe kazandın.
Yani bireysel. Bizim adamlarımız kazandıysa ben de kazanmışım demektir.
Evet. Sen kazanmadın.
Ben kazandım.
Sen beleşe kazandın.
Ben kazandım. Her türlü kazandım. Beleşim.
Beleşe.
Bilmem neyse artık. Ben her türlü kazandım.
Şöyle dans edelim. Happy.
Bizde level 32'lik adam varmış galiba eğer oysa.
Individual gelin lan. Ya herkes timi seçti. Neyse ben de timi seçeyim. Ben yeşillerdenim.
Ben mavilerdenim.
Abi bir tane adam sizin düştü.
Aa, üzüldüm. Dur şuradan şöyle bağlarımı kopartırsam sizinle şöyle ikili bir şekilde.
Şöyle bir gidin. Adamlar direkt bizim yanımıza koşuyorlar ya. Ah, bizim adam beni düşürüyor.
Aa, nasıl gelmiş? Nasıl gelmiş buraya? İki şeylik zıplama şeyin mi var senin?
Sizin bir tane kız beni düşürdü. Ya oğlum siz çok sinir bozucusunuz. Şuna bak ya. Gitsenize, siz benim takımımdansınız. Hayır. Ya. Beyaza düştüm. Ya nasıl tutunmuyor bu ya? Gerçekten çok sinirim bozuldu. Bu videodan sonra bunu asla oynamayacağım.
Ya. Ay, kim yendi? O biz yenmişiz. Galiba en son düşen kişi bendim. Evet.
Ben size ancak gülerim.
Kafalarımız resmen 360 derece dönüyor.
Anladınız mı? Size ancak gülerim.
Gülemezsin.
Güldüm bile.
Gülemezsin. Ben de ancak dans ederim işte böyle.
Size ancak böyle gülerim.
Ben de ancak böyle şu hareketi çekerim. Bu ne? Dolphin hareketi.
Ben de kurist yaparım. Kurist ne ya? Ne yapıyor? Ayağıyla bir şeyler yapıyor ama.
Ay öyle mi?
Evet, böyle ayağını oynatıyor. Böyle ellerini de beline dayamış. Bir şeyler yapıyor.
Ya beni düşürmeyeceksiniz.
Yahu ben düşüyordum. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ya bir durun, bir hamlemi yapayım ya.
Hayır. Ya ben pembeye düştüm ya.
Ben de ucundan kurtardım. Şu an ben oradayım.
Şöyle bağlarımı keselim.
Bağlarımı keselim.
Ya bak hemen birisi düştü ve yok ediyor her yeri.
Ya sen neden benim yerimi yok ediyorsun? Benim takımımdansın ya. Benim takımımdasın ya. O nasıl bir şey öyle? Hayır. Ah, kendimi düşürdüm.
Kendini mi düşürdün?
Gerçi birisi orayı değişmiş, değişmeseydi ölmeyecektim.
Hı. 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 Oha, yeşil diye bir şey kalmamış ki.
Hadi. Gelin. Biz bir kazanalım. Şu an kazandık.
Kazandık. Ben sona kalmıştım.
Evet, biz kazandık. İşte budur. Ne yapıyorsun?
Yanına gelmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bitmiş olsun.
Arkadaşlar, videoda böyle bir yere bitmiş olsun.
Şöyle dans edelim de.
Evet, şöyle dans edelim. Dans. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.